Teşekkürler. Oo, Ümran Ayaz. Kapılara kadar çıktığına göre haberleri almışsın demek ki.
O dilekçeyi geri çekeceksin.
Hayır, çekmeyeceğim. O kadın bana söylediklerinin bedelini ödeyecek.
Ben çok sıkıldım seninle uğraşmaktan artık. Yeter! Dediğimi yapacaksın, bu kadar.
Yapmayacağım. Ne yapacaksın? Hastaneye mi kapatacaksın beni yine? Sen artık bana hiçbir şey yapamazsın.
Ben sana o kadar çok şey yaparım ki. Sen hasta ruhlu bir kızsın.
Anne!
Çok sıkıldım senden artık. Defol git hayatımdan. Bıktım senden.
Anne!
Yürü. Nefret ediyorum senden.
Anne!
Doğurduğumdan da nefret ediyorum. Çık.
Ya Mehmet!
Çek. Bıktım artık, anladın mı? Bu odaya gireceksin ve ben söyleyene kadar çıkmayacaksın. Dilekçeyi çekmeden bu odadan çıkmayacaksın.
Anne! Anne! Aç şu kapıyı! Bana böyle engel olamazsın!
Bu kız ben söylemeden buradan adımını atmayacak. Ne su vereceksin ne ekmek. O kadar.
Mehmet söyle açsın şu kapıyı! Mehmet! Mehmet aç şu kapıyı! Anne!
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.